Olmadı mı? Yine bir direnç vakası. Gördüğünüz gibi yine bantlamışlar. Bakalım altından ne çıkacak. Açabilirsek inşallah. Hem de o kadar bir bantlamış ki.
<laughs> Direnci sağlam atmış diyoruz.
Vallahi direnci sağlamamış.
Yerimiz neresi usta? Kadıköy.
Ziver Bey. Bakalım bir. Bu arada bu arabada tesisat yok abi.
Yok mu?
Yok.
Tesisat olmayınca
Haliyle tesisatı biz çekiyoruz.
onun ücreti nedir usta?
Şu anda 300 lira.
Tesisat 300 TL mi?